Hello, biz geldik. Aa tatlım, yayılmışsın, oturmuşsun. Bugün çok işimiz var. Hadi bir an önce toparlan da gidelim.
Tamam. Burcu zaten davetiyelerin dağıtılma işini halledecek. Boğaç, sen biraz bahçeye çıkıp hafif böyle sabah antrenmanını yapsana yavrum. Bak adalelerin düşecek sonra.
Ben erken kalkıp otelde yapıyorum. Sonra bir tur daha tam denk geliyor. Güvercinim trafiklerde boğulmasın.
Bana bir türlü kıyamaz. Ay. <laughs> Sen bana gidip mutfaktan böyle buz gibi bir soda getirir misin?
Hemen hani.
Görmen lazım. Şurasıyla bir açıyor şişeyi, inanılmaz bir şey. <gasps> Wow! Bu ne güzellik.
Ya.
Kimin kızı?
<laughs> Ya teşekkür ederim. Ve bu açın gelmesine gerek yoktu sanki anne.
Aa, çocuk yardımcı olmaya çalışıyor ayol. Ayrıca kusura bakma ama o benim hayat arkadaşım. <laughs> Hayat arkadaşım deyince biraz komik geliyor kulağa ama gerçekten öyle ya. Hayat arkadaşım. Aşk ne güzel bir şeymiş. Aşk evliliği. <laughs> Ay çok şahane bir şeymiş. Çok mutluyum. Neyse işimize bakalım. Siz davetiyeleri almaya gideceksiniz. Benim kısa bir işim var. Onu hallettikten sonra hep beraber gelinlikçide buluşacağız. Okey?
Tamam.
Afiyet olsun hayatım.
Bravo, bravo.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hayatım ben arabadayım. Telefonla görüşmelerim var.
Hadi biz de çıkalım artık.
Benim için dertleniyorsun ya. Gerek yok. Bak görüyorsun çocuk etrafımda pervane. Resmen aşk sarhoşu.
Bak. Sen gene de benim uyarılarımı dikkate al, tamam mı? Sonra bunları söylemedin bana deme.
Kıskanmıyorum diyorsun ama bir yandan aklımı bulandırmaya çalışıyorsun. Sen kendinle çelişiyorsun. Dikkat et. Bye.
Aşk.
Oh, hoş geldin.
Annem de Boğaç'ı bırakabilirse gelecek. Ya ben o gelmeden izah edeyim sana ama gerçekten benim de son dakika haberim oldu. Aradım seni, ulaşamadım.
Duştaydım, ne oldu?
Duşmuş, ne oluyor? Tamam tamam, sormuyorum. Aşk böcekleri sizi. Böyle berber gibi olmuşsun ilahi Osman.
Tamam.
<laughs>
Ya ben davetiyeler için sizi almaya geleceğim diye planlamıştım ama.
Söylemedin mi? Bir iç mimar arkadaşım var. Organizasyon gibi bu işi de bana bırakın. Döndüğünüzde muhteşem bir evle karşılayayım size.
Evin nesi var yani, iyi değil miydi böyle?
Bekar evi yani. Diyorum, başka da savunmam yok. Ve abajurla başlıyorum. İlk geldiğim zaman da nefret etmiştim. Bu ne Allah aşkına? Ne burası delik. <laughs> Bunu hemen yollayalım. Bu otlar falan da gitsin. Kurumuş her şey evliliği de kurutur.
Yok, kötü enerji getirir o.
Kötü feng shui. Yani biliyorum bunlar böyle zor şeyler. Benim insanın evine girip de birinin bunları şey yapması ama çok sevineceksin, çok mutlu olacaksın. Bak benim elimin değdiği her yer. Ne çok kitap var. Aman Allah'ım çok kitap var burada. Okudun mu hepsini Osman bunların?
Geneline.
O zaman niye duruyorlar? Böcek yapar bunların hepsi gitsin, kitaplar gitsin. Bunu kullanmadığını varsayıyorum.
Gelinlikçiye geç kalmayın sakın.
Baby, organizatör benim. Ben geç kalır mıyım? Sen esas kendi durumuna bak. Seninki suratı 5 karış. Yani bir şeyi de beğenmiyor.
Evine daldık çocuğun hani ne yapsın yani? Alışık değil o böyle ani değişikliklere. Uğraşma.
Tam bir yengeç erkeği. Bu ömür boyu böyle kalacak ben sana söyleyeyim.
Neyse hadi ağaç oldu bu ağaç. Ay uyaklı oldu.
Aa Boçito, ne yapıyorsun sen burada böyle? Niye bunları arabaya bırakmadın?
Farkında bile değilim.
Neyin var senin? Sen bütün gün böyleydin. Bir dakika, bir dakika. Bu yoksa bana hazırladığın sürprizin bir parçası mı? Ben anlarım bu işleri Bo. Önden beri böyle bir düşüreceksin, düşüreceksin, ondan sonra mı yükselteceksin?
Şu sana bahsettiğim iş. Bugün onun için kredi alıp şirketimi kuruyorum müjdesiyle gelecektim. Ama iki bankadan da ret yedim. İçimde patladı sürpriz. İpotek falan yetmiyormuş. İlle kefil de kefil diyorlar.
Allah Allah. Tüh. Üçüncü bankayı deneseydin.
Yani deneyeceğim. Hepsini deneyeceğim ama kefilsiz alamazsınız diyorlar. İnsanları haklı çıkaramam. Senin yanına yakışmayan çocuk da olamam. Bir çözüm bulmam lazım.
Gün doğmadan neler doğar ya. Düşünürüz, buluruz salim kafayla bir çözüm.
Bulunur, bulunur da. Peki bu bankada kefil isterse kocana kefil olur musun aşkım? Yani istersen kredi ödenene kadar seni hissedar da yaparım. Zaten benim olan senin de. Seni tartacak ağırlığım olsun istiyorum bir an önce.
Senin ağırlığın bana yeter tatlım. Sadece düşüneceğim ben bu konuyu, tamam mı? Oldu mu? Gitsek mi artık?
Gidelim.
Oh my God, oh my God. Ne yapacağım ben şimdi?
Hayatım.
Hayatın kaydı, hayatın. Upside down oldu.
Güzel. Güzel olmuş. Hamile haliyle nasıl izin verdin Esma?
Çok istedi.
Neyse ki İpek de bir tane daha doğuracak. O da bu sefer gönlünün istediği gibi yapar. Kimsenin içinde de ukde kalmamış olur ha.
Ayol evde oda mı kaldı ki kıymet? Adanın odası gayet güzel, büyük. Onu iki kişilik hale getireceğiz artık mecburen. Düzenlemesini de İpek yapar.
Ah, zaten hep İpek oldu bittiye gelir. Hep. Sessiz nasıl olsa.
Anneciğim bu odayı yap diyen İpek zaten. Aa, şimdi yani bir oda yüzünden her şeyi bırakacağız da ağzımızın tadını mı bozacağız? Ha? Ay tamam yıksın ne istiyorsa yapsın tamam. Ne yapayım? Yani oda var da ben mi vermiyorum kıymet?
Tamam, ben onu mu diyorum?
Ne diyorsun o zaman?
Hiçbir şey demiyorum Esma. Hiçbir şey. Ben adaya bakayım.
Anne bu hala duruyor mu ya?
Hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım anne? Murat Paşa yazmış sağladım ben bunu.
Bu ne?
Bu bütün oğullarımı büyüten beşik.
Esma Hanım, ben bu kahveleri nereye bırakayım? İyi misiniz siz?
Beşik geldi aklıma. Yıllarca gözüm gibi baktım. Torunlarım da içinde büyüsünler diye. Rabbim 3 torun verdi. Üçüne de nasip olmadı. Yani ben gelenekleri sürdüreyim dedikçe Rabbim diyor ki... sen ne kadar kalıcısın ki senden bir şey kalsın. Çok hassaslaştım ben. Hamilelerden mi bulaştı ne?
Esma,
Benim ben.
gördün mü?
Gördüm. Hem de nasıl gördüm. Nasıl dediğine geldim. Her şeyi anladım.
Ben zaten bunun güzel olacağını söylemiştim değil mi?
<laughs> O da var.
Hı? Bu da mı var?
Kocam beni dolandırmaya çalışıyor. Haklı çıktın. Bana kefil ol diyor.
Sakın ha, sakın.
Sakın ha da ne diyeceğim? Yani daha 13 günlük evliyim. Bu ne hız ya? Benim gibi bir kadına bu yapılır mı? Sevmemiş. Ben sevdi sanmıştım.
Ya babaanne ne olacak? Sürpriz sürpriz ne olacak? Çabuk söyle ya. Çatlayacağım valla.
Sürpriz. Gel gel otur şöyle yanıma.
Baba sen biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Ya anne nedir?
Geliyor.
Ne geliyor?
Allah, meşhur sandık ortaya çıkmış. Anne, oğlum Pandora'nın kutusu açılıyor. Meşhur sandık. Biz bunu var ya küçükken ne deşmeye uğraşırdık ha.
Nereden çıktı anne bu?
Madem ki son kuş da uçuyor yuvadan.
Tamam canım, bizi uçurmuyorsun yuvadan.
Size de gidin diyemeyeceğim vallahi. Hatta dua edelim onlar da gelsinler ama işte. Ay ne diyordum ben, iyice kafamı toplayamıyorum. Ay. Bugüne kadar siz bana emanettiniz. Bundan sonra sizin kendi emanetleriniz var. Olacak da. Benim sakladıklarımı artık onlara pay etme zamanı.
Hadi canım.
Vay be.
Ya.
Ay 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 ay.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim bunu videoya almam lazım, bir saniye.
Bak, bak bunlar kimin? Bak, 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 bak.
Benim patiklerim bak.
Ay şuna. Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Bu benim mi? Bakabilir miyim ona ya?
Peki bu kimin?
Aha bu Osman'ın.
Osman. Bu kim?
Recai!
Bunlar hep bizim oyuncaklarımız. Ah Recai!
Oğlum Recai!
Recai!
Bir dakika.
Recai.
Aa bir dakika, bir dakika. Bunlar benimdi. Babam bunları Almanya'dan almıştı bana. Oğlum ne hava atmıştım var ya Bir dakika, şunu takacağım bir saniye.
Biliyorum.
Ben mi?
Bir dakika.
Sana olacak?
Saçmalama.
Break, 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 break arkadaş arıyorum. <laughs>
Bu ne?
Ha, o eskiden böyle sınıf başkanlarına bant takılırdı. Baban doğuştan sınıf başkanı olduğu için bu onun.
Yani ne olacaktı oğlum? Baban daha o zamandan belliydi yani herhalde kütüphane kolu olacak hali yok. Sınıf başkanlığını oynadı. Başından beri.
<laughs>
Yalnız şapkası fena dağılmıştır.
Neydi senin?
Şey, bir dakika bir saniye.
Bak dostum, eğer berbere tıraş oluyorsan usturanın kimin elinde olduğuna dikkat edeceksin.
<laughs> Çok güzel.
Bunları hatırladın mı tabii?
Bizim mi onlar?
Hayır.
Murat'ın.
Anne, Murat'a video çekiyorum. Söyle, bütün içini dök.
Oğlum 3 yaşında seni zor kestim bu emziklerden ha. Şimdi büyürsün tabii, peşinden koşacak, senin her nazını çekecek olmadığı için.
Tamam anne, tamam. Sistemleri aldık, yeter bu kadar.
Gönderme sakın videoyu canım
3 yaşına kadar.
Hadi görüşürüz oğlum.
Aa, Walkman.
O senin miydi?
Evet. Çalışıyor mu acaba?
Sen küçükken de mi kendi halindeydin böyle?
Tabii canım, o günde böyle 2-3 saat kendine kapanmazsa. Ah.
Uf, abi evet. Ya dur, hangi kaset var?
Ben söyleyeceğim. Ezginin Günlüğü. Tabii ki ya. 10 kere falan dinliyordu böyle günde ya. Çalışıyor mu?
Evet.
Hadi canım.
Vallahi.
Bir de Babanızın ilk erkek torunu armağanı.
Dur.
İşte.
Ben miyim?
Öyle derdi.
Gel gel, şuradan aç gel. Hoppa.
Vay. Güzel.
Hadi bakalım kurun şimdi.
Abi rayları ben yaparım abi. Ya bekle ya. Bir dur. Onları bana ver. Ben hallederim.
Ya abi Ben yapacağım.
bekle. Fikret, kıracaksın bekle.
Ben yapacağım abi.
Bekle ben
Çocuklar kavga ederseniz kaldırırım ama. Faruk. Kardeşine de ver. Fikret çekiştirme oğlum.
Abi bak böyle yapıyormuşuz. İlk baş rayları yapacakmışız yazıyor.
Tamam.
Önce rayları sonra trenleri.
Ben oraya bakmadan yaparım abi. Hı hı, yaparsın.
Evet yaparım.
Fikret yanlış takmıyorsun değil mi?
Evet abi doğru yapıyorum. Senden önce bitireceğim bak görürsün.
Doğru diz de baksana. Doğru diz ilk önce.
Evet abi doğru yapıyorum.
Göreceğiz bakalım.
Treni koyduktan sonra elektriği bağlayacakmışız.
Oldu herhalde.
Bitti baba.
Hazırsanız takıyorum o zaman.
Hazırız.
Hazırız.
Hadi bakalım.
Evet.
Kimin çocukları ya hanım? Baksana şunlara ne de çabuk çözdüler. Sırtımız yere gelmeyecek. Yaşlanmayı hiç beklemeden emekli olur dünyayı gezeriz. Çocuklar yaşatacak bizi.
Son sürat. <laughs> Bak farları da yanıyor, görüyor musun? Yansın.
Nasıl çalışıyor bu hala ya?
Teşekkürler anne, çok iyi düşünmüşsün.
Bu sandık benim en, en kıymetli hazinem. Her açtığımda, her açtığımda tekrar tekrar film gibi yaşıyorum. Aslında tabii kötü günlerim de oldu. Bu eşyaların bana acıları da hatırlatması lazım ama bu sandık gülümsetiyor beni. En zor zamanlarımda her şeyin boş ama ailenin kalıcı olduğunu hatırlatıyor. Artık siz de yapın anılarınızı bir sandıkta biriktirin, kendi sandıklarınızda. Yolunuzu kaybettiğinizde bakarsınız. O zaman gerçekten anlarsınız benim dediklerimi.
Of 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 of. Amma uğraşmışsın Garip amca. Dışarıda etseydik senin için de daha iyi olmaz mıydı? Keşke biz davet etseydik güvercinim.
Evet. Ha, bir call yapmam lazım, unuttum. Kusura bakmayın.
Tamam hayatım.
Acısız hallet ne olur hemen bitsin.
E o zaman yemek servisini de ben yapayım.
Bir dakika. Boğaç otur. Bu akşam neden böyle bir yemek tertip dedik, onun sebebi hikmetine gelelim değil mi? Hadi bakalım.
Bu ne?
Heh. Ne bu? Bak üzerinde yazıyor. Ne yazıyor? Boşanma protokolü.
Ne oluyor ya? Siren hayatım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Otur, otur bakayım. Otur, otur çocuğum otur.
Bir dakika ya.
Bırak böyle saf aşık numaralarını ya. Ha, sökmez bana bunlar. Dua et ki senin baban yine de benim bir eski dostum sayılır. Yoksa ben senin burnunu nasıl sürtmesi gerektiğini bilirim.
Ne oluyor? Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum Garip amca.
Evet. Bak evlat, ben senin o eskiden para yedirdiğin avukatlara benzemem, tamam mı? Bugüne kadar dolandırdığın o eski nişanlıların var ya, onların hepsini buraya tek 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 dizerim. Sonra onların sana açacağı tazminat davasıyla bu güzel adalelerini müstakil güzel bir hapishanede güzelce geliştiririz, tamam mı? Şimdi ya onu seçeceksin ya da buraya 2 saniye içinde imzanı atıp bu işten kurtulacaksın. Hadi bakalım.
Sen benim bunca yıllık tecrübemi de mi hiçe saydın?
Güvercinim.
Güvercin falan deme bana, git. Görmek istemiyorum seni.
Nasıl yaparsın bunu ya? Aptal mı sandın sen beni?
Güvercin lütfen yanlış anlaşılma var.
Ya ne güvercini, sus güvercin falan deme, döveceğim seni ya.
İnan ki yanlış bir anlaşılma var. Lütfen dinle.
Yanlış anlaşılacak ne var ya? Beni dolandırmaya kalktın. Daha ötesi var mı Allah aşkına? Yalancı.
Hayatım lütfen bunu baş başa konuşalım. İzin ver.
Yüzünü görmek bile istemiyorum. Ne baş başa konuşması. Bir daha bana güvercinim falan da deme. Güvercinim derken sen beni kuş beyinli falan mı sandın? Eğlenmeyi seven, hayatı yaşamayı bilen kadınlar salaktır zannedenler esas salak. Söyleyeyim ben sana. Ne kaçırdıklarını bilmiyorlar. Benim gibi bir kadına bunu nasıl yaparsın sen ya? Benim elimi sallasam 50'si bana bir bak istersen. Sen git tedavülden kalkmışlarla uğraş, onları ağına düşür. Yaşlıları. Ay onların bile bir piyasası var ya. Ah! Ne yapacağım?
Hadi bakalım Boğaç olan. At şuraya imzayı, sonra da uza.
Aklımı kaçıracağım. Bunlar niye benim başıma geliyor ya? Bu imzalıyor işte. Ama unutma protein tozunu. Gitti. Yine dul kaldım, yine dul kaldım ya. Allah'tan reva mı bu ya? Bu nasıl bir şans ya? <laughs> Niye benim başıma geliyor bunlar? Ya ben akıllıyım da ya. Ayrıca aptal bir insan da değilim. Nefret ediyorum bütün erkeklerden. İlkinde de atlatamamıştım boşanmayı.
Ya Sirenciğim, bir dakika ya. Biz kaç yıl oldu boşanalı? Bir ömür geçti be.
Ya kaç yılı var mı? 1000 sene oldu. Ama hep aynı, büyük küçüğü diye bir şey yok. Şu anda kendimi çok reddedilmiş hissediyorum. Sen anlamazsın tabii böyle şeyler. Erkeklerin böyle dertleri yok. Siz gelip seçiyorsunuz güya bizi. Sen gel de bir de bize sor. Bir türlü yaranamıyoruz size ya. Çok iğrenç bir duygu. Nefret ediyorum. Hep sizin yüzünüzden. Lan nasıl benim başıma geliyor ya? Ben de bir yerde bir hata yapıyorum herhalde. <laughs> Ben bu akşam otele falan gidemem. Ben burada kalacağım. Beni gönderemezsin. Bundan sonra gelir çünkü başıma bir iş açar. Ay, üstümdeki başımdakilerden de kurtulmak istiyorum. Bana bir şeyler getir giyecek. Bu yüzüğü de istemiyorum. Yüzüğü de istemiyorum. Cehennemin dibine kadar yol var. Allah bilir sahtedir. Ah. Sinirlerim çok bozuk. Tatlı bir şey var mı?
Nereden bildin? Şimdi girdim odaya.
Zor bekledim bu saati. Nasıl geçti?
Ah, güzel sayılır.
Sayılır.
Sen niye öyle fısır fısır bir huzursuz konuşuyorsun?
Ya Esma, Siren burada. Boğaç Siren'in üzerinden kredi almaya çalışmış. Tabii Siren benim Boğaç'la ilgili söylediklerimin doğru olduğunu anladı. Boşanmaya karar verdi. Burada oturmuş ağlıyor. Tutturdu ben otele gidemem diye. Ben de bir şey diyemedim. Yani önce benden duy diye bu saati zor ettim ya.
Daha neler? Başka neler yapacaksın teselli etmek için?
Ya sen ne diyorsun hayatım? Tamam otele de ben gideyim diyeceğim de yani.
<laughs> Şaka, şaka. Şaka. <laughs> Tabii ki yardım edeceksin kadına canım, rahat ol. Ben senden yana çok rahatım garip. Tabii ipin ucunu kaçırmamak kaydıyla.
Bak sen ya. Yüreğime indirdin ya. Kızmadın mı yani?
Vallahi bu bugün olan en hafif olay. Keşke burada olsaydın. Sabaha kadar başını şişirirdim.
Yine şişir. Otur bir yere, uzat ayaklarını, rahat rahat şişir.
Ayakta olduğumu nereden bildin? Ah!
Ya yeni girdim dedin ya odaya. Biz insanları dinliyoruz efendim. Dinliyoruz yani. Anlatabildim mi?